Arkadaşlar öncekiden niye gelmediniz? Tekrar açtım. Şimdi abime tekrar bilirim ki. Oluyor lan. Sevişmek. Nasıl anlamıyor ya? Oğlum bu da sen benim şey zaten. Bak şu benim işte bak. <laughs> Yani araba seti verebiliyoruz ya. Ben de kırmızı olsa mesela şu maviyi verebiliyorum. Yani bu set olsa sana maviliği verebiliyoruz. Setin özelliği ama. Aa, araba arada değişiyor bak. Burada normal böyle. Bu da böyle bir şık duruyor. Şık şık. Ha yorum. Alabilir miyim 4? Kırmızı setin. M24'ü.
Aç artık benim sponsorum olsun ya. Ben sponsorum ol, o kadar eşyalarını gösteriyoruz. Ekran değildir. Hocam 346 puan sonra as olacağım. Ve bu çileden kurtulacağız. Bu çileden kurtulacağız. Ben daha çok kasamam artık yani. En çok oldum as dedesiydi. İki kere as ustası oldum. Bu sezon as olacağım. Ondan sonraki sezon taç olacağım. Ama ünvanı almak istiyorum taçın ya. Sonraki sezonun seçip burada kötüyse ben kasmam. Ya sen niye geri geliyorsun? Niye geri geliyorsun? Niye geri geliyorsun? Seçim sandı. Hocam benim burada tek sevdiğim set var. Ben bunu seviyorum. Ben bunu seviyorum. Vallahi bana şifren küfür etmeyin, bu set bence güzel. Şunu çıkar. Aa, bu güzelmiş. Koydum. Bir o kadar da ne var? Bu yani bir olmazsa olmaz. Bu da olmazsa olmaz. Bu set, bu SKS, bu. <laughs> Sende ne şey var? Şu pompalı skin'i bizde olmaz. Abi ben bütün silahları seçeceğim o zaman. Bunu kullan.
Yok, bunu sevmiyorum. Bu set güzel. Bunu da ekle. Aa bak şu set. Şu seti de ekle. Motor da hocam burada bir tane daha varmış. Ama şunu seçecek, bu da önemli ya. Ay. İyisi ne bak koymuşlar. Ne bütün ne yapıyorsun sandığı açmak için derken? Benim seçtiklerim bu. Olsa zaten keşke. Benim seçtiklerim burada görürse var ya hocam. Evet, şunlar. Bir pes gerekir. Burada da bir pes gerekir. O pes S19'dan. Ben ne seçmişim, ne seçmişim. Ne Hop Tablets. Bu seti yine Night of Tablets oluyoruz. Bu set şöyle bir set. Kafalı. Acaba bunun kafalı hiç olmamış da bunun Kar 98 güzelmiş. Phantom Wonderland. O şu başı çıkar. Güzel güzel çıkar. <coughs> Tek güzel kostüm olmayan ben de. Ses kallerim.